Dünya Mülteciler Günü'nde Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ve mülteciler de dahil olmak üzere herkesi etkileyen Covid-19 salgını nedeniyle zorlu zamanlardan geçerken hepimiz fark yaratabileceği ve her eylemin değerli olduğu mesajını yinelemek istiyorum. Aralıksız 6 yıl boyunca dünyada en fazla mülteciye ev sahipliği yapan Türkiye'de mültecinin %98'inden fazlası kentsel ve kırsal alanda bizimle birlikte yaşıyor. Şehirler ve belediyeler olarak mülteci kabul etmede ve onların temel ihtiyaçlarına yanıt vermede ön sırada yer alıyoruz. Yerel makamlar olarak mülteciler de dahil olmak üzere herkesin ihtiyaçlarına yanıt verme sorumluluğunu üstleniyoruz. Çözümler yerel düzeyde başlar ve herkesin bir rol üstlenmesini gerektirir. Her şehir, her mahalle, her birey katkıda bulunabilir. Belediye başkanları olarak illerimizde, ilçelerimizde herkesin barış içinde ve insan onuruna yakışır biçimde yaşayabileceği, yerel yaşama katkıda bulunabileceği alanlar yaratmalıyız. Birbirimizle ve mültecilerle bu amaçla bir araya geldiğimizde dayanışmamızın etkisi küresel olacaktır. Covid-19 salgını yerel ve küresel düzeyde bu dayanışma ve işbirliği ihtiyacının altını çizmiştir. Kapsayıcı topluluklar oluşturmada, umudu teşvik etmede ilçelerin, şehirlerin, ülkelerin rolü hiç bu kadar önemli olmamıştı. Dünya Mülteciler Günü'nde Covid-19 ile mücadele çabalarına katılan mültecilerle umut taşımaya, dayanışmaya, göstermeye katkıda bulunan herkesi takdir edelim. Hepimiz bunun için bir aradayız. Herkes bir fark oluşturabilir. Her katkı değerlidir. Dünya barışı için, insanların huzurla, mutlulukla, sağlıkla bir arada yaşaması için yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz var diyorum.